Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Bu hafta yine bir soru cevap bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzün teması ise sağlık. O zaman paradoks soru cevap başlasın. İlk sorumuzla başlayalım. Uzun boylu insanların bedenlerinde daha fazla hücre mi var? Sorumuzun cevabı ise evet. Tabii cevap bu kadar değil. Araştırmalara göre uzun boylu insanlarda daha fazla hücre bulunuyor. Bu da bir dezavantaj yaratıyor maalesef. Uzun boylu insanlar daha fazla hücreye sahip olduğundan kanser olmaya daha yatkınlar. Boyda her on santimetre uzunluk kanser riskini yüzde on arttırmaktadır. Yine sağlıkla ilgili bir sorudan devam edelim. Sorumuzsa şu. Hastayken ateşimiz niye çıkıp düşer? Enfeksiyon varsa vücudunuz bununla mücadele etmek için alyuvar üretir. Alyuvarlar da beynin vücut ısısını kontrol eden kısmı olan hipotalamusu etkileyerek ateşinizi yükseltir. Kan damarları buna tepki olarak büzülür ve cildinizin dış katmanının serinleyip kasılmasına, dolayısıyla titremenize sebep olur. Titreme sizi bir daha ısıtarak ateşinizi bir kez daha yükseltir. Kaybettiğiniz ve kazandığınız ısı denkleşir ve ateşiniz yüksek kalmayı sürdürür. Enfeksiyonu yendiğinizde kan damarlarınız tekrar genişler ve terlersiniz. Bu da sizi serinletir. Bir diğer sorumuzsa dişlerimizle ilgili. Sakız çiğnemek diş çürümesini önler mi? Dişlerimiz plak denilen ince ve yapışkan bir bakteri tabakasıyla kaplıdır. Yiyeceklerimizdeki şekerle beslenen plak bakterileri şekeri aside dönüştürür. Asit ise dişlerimizin dış kısmındaki mine denilen tabakayı aşındırır. Asit zamanla diş minesini delerek alttaki dentin tabakasını açığa çıkarır. Şekersiz sakızlar bir miktar koruma sağlayabilir. Sakız çiğnemek tükürük akışını arttırarak asidin ve şekerin yıkanmasını sağlar. Şimdi biraz sindirim sistemimize derinleşelim ve şu soruyu soralım. Sadece ekmek ve suyla yaşayabilir miyiz? Yemek yemek en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini farklı gıdalardan almak zorundayız. Örneğin iskorbütten korunmak için C vitaminine, kemik sağlığımız içinse kalsiyuma ihtiyacımız var. Ekmekse maalesef tek başına bunları sağlayamaz. Kısacası mümkün olabilir ama kesinlikle denemeyin. Sağlığımız için spor ve egzersiz faaliyetleri oldukça önemli. Kas ve iskelet sağlığımız için hareketli bir yaşam uzmanlar tarafından da önerilmekte. Covid pandemisi nedeniyle çoğumuz egzersizlerimizi evde yapmayı tercih ediyoruz. Ve sorumuz geliyor. Germe egzersizleri yaparken sakatlanabilir miyiz? Sabah yataktan kalktığımızda iyice bir gerinmenin ne kadar keyifli olduğunu hepimiz biliriz. Germe ve esneme hareketleri kaslarınızın gevşemesine ve yoğun egzersizden sonra toparlanmaya başlamasına yardımcı olduğu için egzersizin önemli bir parçasıdır. Bununla birlikte gerilmenin biraz ağrıya veya rahatsızlığa neden olması olağan dışı değildir.
Çoğu zaman bu ağrının nedeni aşırı gerilme riski oluştuğunda kaslarınızı kasılmaya zorlayan kas iğcikleridir. Bu acın amacı kendinizi daha fazla zorlayıp sakatlanmanızı önlemektir. Gerilmeye devam ederek kas iğciklerinin gerginliğini aşabilirsiniz. Ama unutmayın ki bu savunma mekanizmasının bir varoluş nedeni var. Kasınızı fazla gererseniz yırtabilirsiniz. Son bir soruyla bölümümüzü bitirelim. Tarihi geçmiş ilaçlar kullanılabilir mi? Son kullanma tarihi ilacın etkisini ve güvenirliğini garanti altına alır. Ama bu tarih meselesi biraz tartışmalı. Yüzden fazla ilaç üzerinde yapılan bir araştırmada ilaçların yüzde doksanının on beş yıl sonra bile etkili olduğu görüldü. Yine de tarihi geçmiş ilaçları kullanmamanızda fayda var. Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.